Kim ateş etti görebildin mi? Kim bu adamlar? Neyin nesi?
Akıncı. Akıncı orada mısın? Cevap ver.
Dinliyorum.
Bulunduğun bölgeden güçlü telsiz sinyalleri geliyor.
Görüntü var mı?
Hayır. Ama büyük ihtimal bunlar polis telsizi. Frekanslarına girmeye çalışacağım. Şimdi hemen oradan uzaklaş. Hemen.
Anlaşıldı.
Bundan sonraki hamlen ne olacak? Silmene gerek yoktu. Zaten seni biliyorlar.
Yüzümü eskitmek istemiyorum diyelim. Kemal müdürü bul.
Hepiniz birden nereden çıktınız?
Televizyoncuyum. Televizyoncuyum. Sorun yok. Nergis Emiroğlu. Televizyoncuyum. Kemal Bey.
Yine mi sen? Biz seni teşkilata alalım bari. Her operasyonun içindesin maşallah.
Kemal Bey, Akıncı'yı ateş ettiler.
Ateş mi ettiler?
Evet.
Nereden?
Bilmiyorum ama Akıncı'yı ateş ettiler.
Tamam onu anladım kızım. Nereden?
Bilmiyorum, göremedik.
Göremediniz. Öyle mi? Göremediniz. İkinizin yerine de konuşmaya başlamışsın. Aferin sana kızım. Aferin kızım. Arabaya bin. Yücel, binayı çembere alın.
Emredersiniz.
Sana arabaya bin dedim.
Oğlum iyisin değil mi?
İyiyim anne, iyiyim. Merak etme.
Kardeşini ne zaman alacaksın?
Şimdi gidiyorum almaya.
Alınca bana haber ver. Tamam mı?
Tamam veririm, merak etme.
Hadi haber bekliyorum senden.
Merak ediyor, ne yapsın?
Merak edilmek güzeldir. Tadını çıkart. Bu arada şu televizyoncu kız.
Ne olmuş o kıza?
Sen ne gülüyorsun ya?
Oğlum siz iyice Siyam ikizlerine döndünüz vallahi ha.
Dalga geçeceğini bir abilik yapsan, bana yardımcı olsan, kızı benden uzaklaştırsan nasıl olur?
Bak ya, insan hiç kiracısı için böyle konuşur mu? Çok ayıp.
Keçinin sevmediği ot misali.
Neyse biz konumuza dönelim. Aslan bak, bu akşam hedef sendin. Bütün o gürültü patırtı seni tuzağa çekmek içindi. Ve eminim ki bu işin arkasında yine o gizli yapının İstanbul sorumlusu var. Adamların silahlarını havaya uçurdun. Paralı askerlerini yok ettin. Az çekmediler senden.
Keşke biraz daha vaktim olsaydı da şu bana sıkılan kurşunlardan bir tanesini alabilseydim.
Merak etme. Polis o kurşunların peşine düşecektir. Ondan sonrası bende.
Benim çıkmam lazım abi. Daha Beyza'yı alacağım.
Tamam.
Rica etsem.
Eve selam söyle.
Aleykümselam.
O güzel kiracıya da.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.